Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. seksen birinci günde kaldık. Çoklukla övünmek. Ayet-i kerime meali Bismillahirrahmanirrahim. Lekad nasarakumullahu fi mevatine kesiratin ve yevme huneyni iz a'cebetkum kesratkum felem tuğni ankum şey'en ve zâqat ve zâqat aleykumul ardu bimâ rahubat thumme velleytum mudbirin. Allah birçok yerde bu arada Huneyn Savaşı'nda gerçekten size yardım etmiştir. O gün sadece çokluğunuza güvenmiştiniz fakat bunun size hiçbir yararı olmamıştı. O yer geniş olmasına rağmen size dar gelmiş, nihayet geriye çekilmeye başlamıştınız. Tevbe yirmi beşinci ayet. Hadis-i şerif manası an Süheyb'in enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yed'u eyyâme Huneyn Allahümme bike uhavilu ve bike usavilu ve bike uqatil. Süheyb bin Sinan tarafından nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn Savaşı günlerinde şöyle dua ediyordu. Allah'ım, senin yardımın ile düşmana karşı durmaya çalışıyorum. Senin yardımın ile hamle yapıyorum. Senin yardımın ile savaşıyorum. Darimi. Asr-ı Saadet'ten Hicretin sekizinci yılı Şevval ayıydı. Mekke fethedilmiş, halkı da Hazreti Peygamber'e bağlılıklarını dile getirmişti. Arapların en ön safında yer alan Kureyş'in yenilgiyi kabul etmesi, Mekke ve civarında bulunan putların ortadan kaldırması birilerini rahatsız etmişti. Bunlardan Taif çevresinde oturan Hevazin kabilesi, Sakıf kabilesiyle de anlaşarak Malik bin Avf'ın etrafında bir araya gelmişler ve Evtas mevkinde karargahlarını kurmuşlardı. Bu durumu fark eden Hazreti Peygamber karşı hamle yaparak iki bini Mekkelilerden olmak üzere on iki bin kişilik bir ordu oluşturdu. Öğleden sonra Kureyşli sahabi Ebu Abdurrahman el-Fihri doğruca Efendimizin çadırına giderek savaş için bütün hazırlıklarının tamamlandığını ve yola çıkma vaktinin geldiğini haber verdi. Efendimiz kendisi için hazırlanan bineğine bindi. Arkasından İslam ordusu hayvanlarına binerek yola çıktı. İslam ordusu belki şimdiye dek görülmemiş bir ihtişamla emin adımlarla yoluna devam ediyordu. Hatta ashabtan bazıları böylesi kalabalık bir ordu asla yenilmez diyerek çokluklarıyla övünüp gurura kapılmıştı. Bu esnada düşman ordusunun lideri Malik bin Avf Hazreti Peygamber'in ordusuyla hareket ettiğini haber alınca etrafındaki kalabalığa Huneyn Vadisi'nden yayılıp pusu kurmalarını emretti. Sabahın alacakaranlığında Müslümanlar Mekke ile Taif arasında yer alan ve Mekke'ye on kilometre mesafede bulunan Huneyn Vadisi'ne geldiler. Burası Evtas Dağı'nın eteklerinde yer alan dar bir vadiydi. İslam ordusu yolun müsait olmayışı sebebiyle birkaç yol ayrılarak vadiye girdi. Tam vadi ortası geldiklerinde Halid bin Velid komutasındaki öncü kuvvet ani bir baskına uğradı. Müslümanlar neye uğradıklarını fark edemediler. Hevazın tarafından yağmur gibi ok yağıyordu. Panikten gözü göz görmüyordu. İslam ordusunun öncü birliği kaçmaya başladı.
Hissemize düşenler. Müslümanlara Huneyn gazvesi esnasında sayılarının çokluğuyla böbürlendikleri yer hatırlatılmakta, yanlış olan bu davranışı kendine zarar verdiği işaret edilmektedir. Mutlak güç ve kuvvet Allah'a aittir. Mühim her yerde ve zamanda Allah'a tevekkül etmeli ve ondan yardım dilemelidir. Çokluk, ihlas, sabır ve sebat olmadıktan sonra esasta fazla bir şey ifade etmediği geçmişte birçok olayda görülmüştür. Önemli olan kişinin Rabbine ihlas ve samimiyetle tevekkül etmesi ve başarıyı ondan beklemesidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her konuda olduğu gibi Huneyn'de de Allah'tan yardım dilemiş, cesaret ve şecaatiyle başarıya ulaşmıştır.